Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle PlayStation oynuyoruz. Ama hangi oyunu bilmiyorum. Şu an 5'ten oynayacağım. Kanka bu oyunu oynamayacağım. Batman oynamayacağım. Bu oyunu oynuyorum. Araba futbol gibi bir şey. Oyunun adını tam görmedim ama. Bundan önce Fall Guys oynadım. Ondan önce Roblox oynadım. Evet arkadaşlar. Fall Guys çok başarılı bir şekilde gitti YouTube'a. Şu anda bu oyun çok başarılı bir şekilde gidecek YouTube'a. Ve şu an giriyoruz oyunumuza. 1 ve 1 atacağım ben bu adamlarla. Oyna. Sinek orada ne işin var? At sineği yanına. Ha, yok yok yok. Aynen burada ne güzel 1 ve 1 atalım. Sinek var arkadaşlar. Arkadaşlar şu sineği korkutmak için şunu lambaya atayım mı? Lambanın orada sinek. Neyse ya, atmayayım. Orada kalsın, zararı yok. Ah, başlamış. Hocam ama haksızlık ya. Hocam ben bir şey yapıyorum ya. Ah, hayır, seyirdi geçti. Hocam drift atamadım. Hayır. Adam bana pas verdi, ben geri almadım. Pot. Kusura bakma. Hocam sinek yeter, sinek sinek senden çektiğim sinek. Arkadaşlar yorumları daha önce duymadığınız, hiç görmediğiniz bir kelime yazın. Evet, öyle bir kelime yazın. <laughs> Hayır ya. Olmadı, olmadı, olmadı. Ben duvardan gitmeye de çalışıyorum. Sinek yeter. Hayır, hayır, bas gaza. Ya bu adam harbi çok kötü. Çok kötü oynuyor bu oyunu. Hop. Ben daha demin ne yaptım orada? Koş. Koş. Oo, adam çok kötü çarptı.
Hadi. Hayır. Bütün hızımla geliyorum. Gidiyorum. Ben niye ayakta oynuyorum? Şu dünya şeyini alıp tavana çıkacağım. Dünya şeyi hızımızı fulluyor. Biz de hızımızla duvara çıkacağız tahmin ettiğim kadarıyla. O kadar hız bir de tavanda yürümeye yetecek var. Hayır, gole gidiyor adam. Ve bunu saymıyorum, bunu saymıyorum. Adam gole gitti ve attım. Ben burada bir şey denerken adam gol attı, saymıyorum. Aynen. Koş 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 koş. Çok iyi. Çok iyi kullandım topu. Hoppa. Topu alevinden nasıl geçtim? Onu ve yakmıştım. Koş! Hocam benim araba bug'da kaldı. Hocam geri gel. Evet. Arkadaşlar bir gol atayım var ya. Ne güzel olur. Hayır. Pas. Aynen. Güzel. Güzel attın orada topu. Evet. Gol. Gol gelemedi be. Geldi. Geldi. Çok güzel bir gol attım. Gerçekten hakkını verdim golü. Maç beraber mi bitecek? Olmaz. Hayır. Beraber işte. Tek isteğim o. Beraber bitsin. Ya da ben kazanayım. Veya beraber bitsin. Videodayım. Hayır. 30 saniye kaldı.
27. Aa, daha demin oyunu bug'a soktuk arkadaşlar. 12 saniye. Hadi dayan. 10, 9, top dayan, top dayan. Top gole girme lütfen. Gol. Uzatma. Arkadaşlar son anda uzatmaya geldik. Ve o gol. Gördüğünüz gibi nasıl bir gol attıysam. Ve pat. Arkamdan alevler çıkıyor. Arkadaşlar hala burada ses geliyorsa. Suyu çeker. Şöyle evet. Bakın arkadaşlar ikinci golü göstereyim. Yok, bu birinci gol, bu olmadı, bu olmadı. Neyse arkadaşlar hadi. Aynen. Adam yine hazıra vermiş. Yine yenilmek istememiş galiba. Hocam ama bir dakika bir dakika. Bu sefer başka adam. Yine. Gerçekten kaplumbağa ağzında arabamızla. Hayır! Koşun almaya giderken ben o arkadan topluyorum ve top yine bende kalıyor. Hemen iniyorum aşağı. Nerede top? Buraya. Hayır! Adama bak. Arkadaşlar ben niye ayakta oynuyorum ya şu anda? Kanka hayır. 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 Nerede?
Hadi. Top nerede? Top, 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 top. Adam almış topu. Hadi. Nerede? Top nerede? Hayır. Tamam. Top oradan gelsin bana. Ve gol! Dermişim. Gol! Gol nerede? Gol tam geliyordu. Gerçekten çok kötü kurtardı. Yine de. Nerede? Adam nerede? Adam. Top nerede asıl? Top orada. Adam orada. Hayır. Top nerede? Ha. Gel. Hadi. Gerçekten kendi kaleme atan... Ay atmadım iyi ki. Hayır. Evet. Evet. Adamın kendi kalesine topu kendisinden gol attırdık. Evet arkadaşlar. Bayağı iyi bir mantıkla gol attık. İşte bakın. Hop adama böyle vurdum. Adama da attım oraya. <laughs> Yani ben ya kolaydı ya. Gerçek. <laughs> Arkadaşlar ya. Ben yanlışlıkla böyle gittim gördüğünüz gibi. Oradan hemen gelirken yakaladı. Hatta şimdi bir iki atladım da sinirden. Ya ne vuruyorsun kardeşim ya? Adam bilerek faul yaptı. Bir gel. Sakince topu gole at. Top nerede? Onu top golün oralarda geziyor. Güzel.
Bas! Lütfen şu topu tutayım. Hocam şu maçı uzatmalara gireyim. Evet. Gol mü? Yok. Arkadaşlar ben göremiyorsunuz şimdi. Çok heyecanlanıyorum. Hoppa. Nerede nerede nerede? 10 saniye kaldı. Hop. Bizi kendi kaleme atayım. Nerede be? Hocam izleyebilir miyim tekrardan? Ya hocam ya hocam ya hocam. Adam kurnazlık yapmış hocam. Bu gol tek şansımız. Bu gol tek şansımız. Hadi. Baba dur abi televizyonun önüne geçme, video değil.
Selamünaleyküm. Niye?
Dur. Evet arkadaşlar.
Neredeler?
Abi televizyonun önünden geçme. Videodayım.
Varmış.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.